Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte oyuna daha bugün gelen, yani yeni gelen Desert Eagle balık keyfini alacağız arkadaşlar. Geldiği gibi şipşak bir şekilde her zamanki gibi ilk alan kişilerden birisi olacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz takdirde beğenirseniz like atabilir. Ayrıca halen kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açtıktan sonra bu videoya yorumlarınızı atabilirsiniz. Hepsine kalp atıp okuduğumu bilmenizi isterim. İsterseniz hemen otomatımıza geçelim. Arkadaşlar başlıktan da zaten görüyorsunuz. Evet, bana göre gelmiş geçmiş, oyuna gelmiş geçmiş en iyi iki tane Deagle'dan birisi arkadaşlar. Kesinlikle bu. Bir tane de böyle kanatlı bir Deagle gelmişti biliyorsunuz. O da ölüm anonsuydu. Bunun gibi aynı böyle sarı nadirlikte olan bir Deagle'dı. Gerçekten o da çok iyiydi ama bunu ayrı sevdim arkadaşlar. Çünkü balık şeklinde bir Deagle. Yani görüyorsunuz. Bildiğin balık şeklinde Deagle yani. Hareket ediyor falan böyle. Animasyonu çok iyi. Elde duruşu çok iyi arkadaşlar. Kombine çok uyumlu bence. Kombine bayağı bir uyumlu. İnanılmaz uyumlu. Çok beğendim. Her anlamda çok beğendim. Hem sarı nadir hem ateş oranı 2 arkadaşlar görüyorsunuz. Ateş oranı 2 direkt kafaya gider ve çok seri sıkar anlamına geliyor. Hem seri hem kafaya daha rahat gider. Şarjörü de 1 arttırıyor. Hareket hızını düşürmesi hiç önemli değil zaten. Hareket hızını düşürmesi gayet güzel bir şey yani. Diğer özelliklerin düşmesi çok daha kötü olurdu. O yüzden bana göre en iyi ilk iki Deagle'dan kesinlikle birisi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hemen bunu isterseniz alalım sizlerle beraber. Çok fazla uzatmadan ilk alanlardan birisi olalım. Arkadaşlar buradan da görüyorsunuz yani toplamda 2000 elmaslık bir şeyimiz var burada. Yani en sona kadar 2000 elmas harcayabiliyoruz. 400'den sonra direkt 1000'e çıkıyor. O bayağı bir kötü ama yapacak bir şey yok yani. 2000 olsa bile bunu alacağım. Hiç uzatmadan alacağım. 10 günlük bir süresi var. 10 gün içinde kesin alacağım için yani bugün alalım, aradan çıksın. Geldiği gibi alalım. Hadi be. Böyle direkt verse indirimli bir şekilde çok. Arkadaşlar 5 tane çevirmeye de bu buzu veriyor. Gerçekten çok iyi. Tam böyle 5. de çıksa bayağı mutlu olurum ya. Bayağı güzel olur. O buzu da almak istiyorum açıkçası. Güzel bir buz. Bayağı iyi bir buz yani. Sonunda çıkmasa gayet güzel olur ya. Hadi. Sihirli küp bayağı, sihirli küp parçası çok geliyor. Evet, 69 elmas bastık. Kutu güzel. Kutu vermesi iyi bir olay. Tamam. Çevirmeye devam. Evet, atölye fişi. Şu anda buzu alabiliyoruz. 5 tane oldu. En son alırız. Hadi 3 tane abi yapma ya. Ben bu senaryoyu biliyorum. Hadi. Ah. Arkadaşlar.
Evet, sonda. Yapacak bir şey yok. Bence değer arkadaşlar. Kesinlikle değer diye düşünüyorum. Çünkü çok iyi yani. Bende zaten inanılmaz bir Deagle yoktu. O yüzden bunu da almak istiyorum. İnanılmaz bir USP'm var biliyorsunuz. Otomatta vardı bir ara çift USP. Bu da yani onun gibi bir şey. Oyunun en iyi Deagle'ı yani. O yüzden mecbur alıyorum. Tabii ki yorumlara hayırlı olsunuzu alırım. Deagle, Desert Eagle balık keyfini aldık. Evet, sonda çıkmasa bayağı iyiydi de. Yapacak bir şey yok. Zaten şaşırmadık. Çok şaşırmaya gerek yok. Yani böyle güzel şeyler genelde zor gelir. Evet, buzumuzu da aldık. Çok iyi buz ya. Cidden bu da bayağı bir güzel. Neymiş bunun ismi? Muhafız Duvar Eskimo Evi. Eskimo Evi diyor. Evet, Deagle'ı ilk alanlardan birisi olmuşuzdur. Evet arkadaşlar, direkt uzatmadan Deagle'ı aldık böyle bu şekilde yani. Belki de erken aldığımız için sonunda geldi. Onu artık bilmem. Bayağı bir kötü oldu ama olsun. Elmas yani 2000 elmas. Gözümün önünde 2000 elmas eridi gitti ya. 300 elmas kaldı. <laughs> Neyse, üyeliğimiz var zaten, sıkıntı yok. Üyelik falan filan var yani. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz görünüşü de çok iyi ya, böyle sarı nadir. Hem sarı nadir, bakın diğerleri mor, mavi falan. Yani hem sarı hem de şekil olarak çok iyi ya. Balık yani, anladın mı? Bak üstünde tuzlar falan var arkadaşlar. Üstünden tuzluyor balığı böyle. Bakın arada geliyor. Bakın üstten tuz falan. <laughs> Lan Deagle'ı tuzluyor resmen. Deagle'ı tuzladık ve envanterimize ekledik. Şöyle de bir muhafız duvar. 64. muhafız duvarımız oldu. Bayağı bir güzel. Şöyle çok azıcık kullanmayı düşünüyorum ama çok az yani. Bu bana göre en iyi muhafız duvardır. Ama bunu birazcık kullanırım böyle yani. Çünkü şekil olarak güzel duruyor. Hem normal duvara benziyor hem de böyle aynalı bir şeye benziyor. Robotik bir duvara da benziyor hafiften. Neyse arkadaşlar, Deagle'ımızı hemen şöyle kuşanıyoruz. Lobide direkt gösterdik. Atış hızı 2, şarjör 1. Mükemmel. Görünüşü süper arkadaşlar. Bence olağanüstü kombine kesinlikle en iyi olabilecek silahlardan birisi oldu. Bayağı böyle elimizde balık var abi. Çok iyi ya. Yani balık. Normalde balığı sevmem bu arada ama Deagle olarak baktığımız zaman çok havalı duruyor. Çok havalı durduğunu söyleyebiliriz. Şöyle ufaktan bir eğitimde deneyelim. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, eğitim alanımıza geldik. Zaten burada görüyorsunuz Deagle'da ağızlık ekleme özelliği var. Eskiden bu yoktu. Şu anda Deagle'a ağızlık ekleyebiliyoruz. Aynı şekilde çifteye de ekleyebiliyoruz. Böyle çatallı maşa, stok falan çifteye de ekleniyor. Önceden biliyorsunuz bunlar yoktu yani. Çifte Deagle gibi silahlara eklenti koyamıyorduk. Bundan sonra tabii bu şekilde koyabiliyoruz. Yani bundan sonra değil, bayağıdır bu şekilde. Bilmeyenler için de böyle hatırlatmış oldum. Şimdi sizleri bu Deagle'la, efsane Deagle'la baş başa bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, Deagle'ımız bu şekildeydi. Gerçekten baktığımız zaman kafaya çok güzel gidiyor. Yani kafaya bayağı bir güzel gittiğini söyleyebiliriz. Bunu hatta direkt rakiple beraber, yani rakibi vurursanız bu Deagle'la bayağı kafasını yarabilirsiniz. Yani çünkü rakibe böyle eğitimdeki botlardan daha güzel kafa gider. Şu anda ben çok at gösteremesem de gene de güzel kafalar gitti. Diğer ilerleyen videolarda isterseniz Yalnız Kurt'ta falan bu Deagle'ı kesinlikle test ederim yani. Zaten Yalnız Kurt'ta videoyu falan çekmeyi düşünüyorum. Haberiniz olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atabilir. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açtıktan sonra bu videoya yorumlarınızı atabilirsiniz. Hepsine kalp atacağım elimden geldiğince. Dediğim gibi bana göre oyunun en iyi iki Deagle'dan bir tanesi oldu. Bayağı bir güzel, beğendim. Kesinlikle değer diye düşünüyorum. Hepinizi seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beroyun'la kalın.